Gündem haber kuşağının başında da aktardık aslında. Bugün milyonlarca emeklinin gözü kulağı maaşlara yapılacak zam oranına belli olacak ve Aralık ayı enflasyonuyla birlikte zam oranı da kesinleşecek. Bugün de kabine toplantısı var. Refah payı düzenlemesi olacak mı? En düşük emekli maaşı ne olacak? Ve bu konuyla ilgili neler konuşuluyor? Tüm bunları ekonomi gündemine dair değerlendireceğiz. Stüdyoda konuğumuz Muhammet Bayram'la. Sayın Bayram günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi haftalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi e, ne kadar olacak sorusu milyonlarca emeklinin aslında gözünü kulağını çevirdiği e, bu görüşme trafiğinde ve buradan çıkacak başlıkta. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarıyla başlayalım. Ardından da bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısından nasıl bir sonuç çıkacak bunu merak ediyoruz. Sayın Yılmaz, burada diğer ücretler artarken asgariyi olduğu gibi tutmanın doğru olmadığını düşünüyoruz. Bir çalışma yapacağız ve bir kanuni düzenleme muhtemelen gündeme gelecek. Ocak ayı içinde de bu gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Nasıl bir kanuni düzenleme?
Yani aslında ilk cümlede asgari ücrette olduğu gibi düşük değil. Yani burada asgari ücrette yüzde otuzluk bir artış yapıldı ve en az enflasyon oranı kadar artırıldı. Ancak hep söylediğimiz gibi en düşük emekli maaşında o enflasyon oranından daha fazla bir artışa ihtiyaç gerekiyor. İhtiyaç, ihtiyaç var şu anda. Yani o yüzden en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira. Eğer yüzde on beş nokta yetmiş beş artarsa, yani son altı aylık farkla artarsa on dört bin dört yüz elli altı liraya geliyor. Bu da bir, bir aylık düşük bir rakam. O yüzden en az on beş bin lira, en fazla on yedi bin beş yüz lira gibi bir rakama tekabül edecek. Bir diğeri e, tabii meclise gelecek hafta bir torba yasa gelecek. Torba yasanın içerisinde hem en düşük emekli maaşına ilişkin bir kanun düzenleme var hem de S G K kanununa göre bir düzenleme var. Burada geçen hafta acaba S G K'da topluca bir değerlendirme mi yapılacak? Bütün emeklilik sistemi baştan gözden mi geçirecek bir düşüncesi hakimdi ama bunun önümüzdeki yıllarda yapılacağını öngörüyoruz. Hı hı. E, o yüzden e, bugün yapılacak kabine toplantısından sonra da en düşük emekli maaşının gündeme geleceği, yine en düşük memur maaşının da memur emekli maaşının da gündeme geleceğini düşünüyorum ben. Çünkü yüzde on bir nokta elli dörtlük bir artış olacak memur emeklilerine. S G K Bağkur emeklileri yüzde on beş nokta yetmiş beş alacaklar. Bunlar memur emeklisi de S G K Bağkur'a eşitlenebilme durumu söz konusu olabilir.
Ne kadar olmuştu en düşük emekli maaşı? Son rakamlar neydi Sayın Bayram?
on bin T L'ydi, on iki bin beş yüz liraya arttı Göksu Hanım şu anda. Şu an en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira. Yani on altı milyon emeklinin üç milyon yedi yüz bin kişisi on iki bin beş yüz lira alıyor. on iki bin beş yüz liranın da işte kanun düzenlemeyle beraber en az on beş bin liraya, en fazla on yedi bin beş yüz liraya kadar çıkmasını bekliyoruz.
Hı hı. Peki e, şimdi Sayın Yılmaz'ın söylediği bu kanun detayları Ocak ayı içinde gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Kanuni düzenleme muhtemelen gündeme gelecek. Nasıl bir düzenleme bekliyorsunuz?
Yani bu kanun düzenlemede en düşük emekli maaşının enflasyondan biraz daha fazla artmasını bekliyoruz. Çünkü e, burada e, özellikle yerel seçimden sonra en düşük emekli maaşına yönelik e, Bir tepki olduğu görüldü. Aslında bu tepki sıkı para politikası kaynaklı ekonomi yönetiminin uygulamış olduğu bir e, ekonomi yöntemdi ve enflasyona karşı ezdirilmeden artış yapılmasına rağmen oluşan fiyat artışlarına karşı e, tam olarak kendini koruyamadı. Ve bununla alakalı da biliyorsunuz iki bin dokuza kadar herhangi bir şekilde iki bin on dokuza kadar pardon en düşük emekli maaşı uygulaması yoktu. Ne zaman enflasyon arttı? En düşük emekli maaşı o zaman geldi. Ondan öncesinde kişilerin asıl maaşı neyse o veriliyordu. Yani siz yıllar boyunca maaş aldınız. Maaşınızdan sigorta primleri kesildi. Eğer maaşınız düşükse daha düşük sigorta primleri kesildi. Ya da otuz gün çalışmadıysanız ayda, daha az çalıştıysanız on beş gün, yirmi gün ya da gündelik işlerde çalıştıysanız normal çalışan gibi sigorta primi yatırmadığınız için daha az emekli maaşı alacaksınız. Devletimizde baktık iki bin on dokuz itibariyle bu maaşlar bir hayli düşük kalıyor. Vatandaşların burada geçinmesi sınırlı olacaktır. O yüzden bunları tamamlıyor. Nereye? on iki bin beş yüz liraya. Hı. Önceden yedi bin beş yüz liraydı, on bin T L yükseltildi. on bin lira olan rakam on iki bin beş yüz liraya artırıldı. Ve bu Ocak bir itibariyle yürürlüğe girecek. Yine iki bin yirmi beş Temmuz ayı itibariyle Temmuz'daki maaşlarda bir daha artırılacak en düşük emekli maaşı. Yani bu asgari ücretteki olduğu gibi tutmanın doğru olmadığını düşünmüyorum, düşünmüyoruz dediği Sayın Cevdet Yılmaz'ın aslında bu. Hem Temmuz'da bir artış olacak hem de artışın enflasyona kadar değil de biraz daha fazla yapılması bekleniyor.
Şimdi en düşük emekli maaşı artacak mı? Ne kadar artacak? Ya da yılda ne kadar artıyor mesela? Çünkü e, bir talep var, o da asgari ücretle e, şu anda e, en düşük emekli maaşının aynı oranda olması. Yani yirmi iki bin lira civarında olması bekleniyor. Ya da talep böyle isteniliyor. E, toplumdan bu yönde bir ses yükseliyor. Böyle bir beklenti var mı ya da bu olabilir mi şu anki koşullarda?
Toplumdan mutlaka böyle bir ses var. Yani toplumun serzenişine zaten Sayın Cumhurbaşkanı da kayıtsız kalmayacağız açıklamasında bulundu ve bugüne kadar da kayıtsız kalınmadı. Ancak e, bunun biraz daha muhalefet partinin yönlendirilmesiyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü asgari ücret görüşmelerinde en başından beri ifade etmiştim. E, yüzde otuzluk bir artış olacağını öngörmüştüm ben en başından beri. Ee, yine siyasi partilerin asgari ücretin otuz bin T L olsun söylemleriyle vatandaşın maalesef algısı manipüle edildi. Ve dün e, Sayın e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Kars'ta bir e, parti toplantısında konuştu. Ve oradaki bir vatandaş şöyle serzenişte bulundu Sayın Özgür Özel'e. Biz zaten en düşük emekli maaşını biliyoruz. Asgari ücreti de biliyoruz. Bizim sorunumuz başka. Halkın içine inin. Yani anamın yan Kars'taki Ardahan Göl'e pardon Ardahan Göl'e de analarımızın yanına gidip o ek, yaptığı ekmekten yiyin, o peynirden yiyin, biraz daha halkın içine karışın, biraz daha derdiyle dertlenin açıklaması da bulundu. Ve Özgür Özel de e, Hoş olmayan bir şekilde susturdu partilisini. Şimdi burada bu açıklamaları yapmak aslına bakarsanız vatandaşın ve emeklinin algısını manipüle ediyor. Evet, on iki bin beş yüz lira yeterli değil. Evet, on beş bin liraya artsa en düşük. En yüksek rakam yine on yedi bin beş yüz lira. on yedi bin beş yüz liraya artsa da yeterli gelmeyebilir. Ama asgari ücretle eşitlenmesi demek, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bahsettiği popülizm rüzgarına sürüklenmek demek. Yani evet, en düşük emekli maaşlarını artıralım. Yine memur maaşları da artsın. Hatta asgari ücretin belli bir seviyesine kadar yükselsin. Ama bunun hazineden nasıl karşılanacağına ilişkin herhangi bir yöntem yok. Verelim, yapalım. Sadece yani e, vaat söylemleriyle birlikte. Bakın e, iki yüz bir bin konut yapıldı deprem bölgesinde. Yani bir seneden biraz daha bir sene geçti hemen hemen. Sayın Murat Kurum e, orada aktif bir politika yürütüyor. E, şimdi bu iki yüz bir bin konut yapmakla e, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, çocuklara süt dağıtacağım söylemi yarışır. Yani iki yüz bir bin tane süt dağıtılmamıştır ama iki yüz bir bin tane konut yapıldı. O yüzden devletin de maalesef üzerindeki sorumlulukları da düşünmek gerekiyor. Özellikle en düşük emekli maaşı, evet şu anda sorun. Asgari ücretli bana göre değil. Artık o gündemden çıktı ve asgari ücret en düşük ücret biçimi. Yani bunu işçiyle işveren kendi arasında düzeltebilir. Ancak en düşük emekli maaşı düzeltilemez. Devlet bunu belirliyor. Temmuz'a kadar aynı maaş alınacak. Ya da hani patronla asgari ücretli gidip pazarlık yapabilir. Der ki ben geçinemiyorum, bu bana yetmiyor da çalışmayacağım, işimi değiştireceğim diyebilir. Ama emeklilerin öyle bir şansı yok. Yani emekliler ne verildiyse onu almak zorunda. O yüzden bunun asgari ücrette olduğu gibi olmayacağını e, düşünüyoruz açıklaması bundan kaynaklanıyor. Ben en az on beş bin lira olmasını bekliyorum. Hı. En fazla on yedi bin beş yüz lira. Gönül ister ki asgari ücret eşitlensin ama dünyanın hiçbir yerinde asgari ücrete eşit bir en düşük emekli maaşı sistemi bulunmamakta. Çünkü asgari ücretler çalışan kesim, diğerleri emekli olmuş kesim. Burada bizim oransal artışlardan ziyade emeklinin alım gücünü artırmaya yönelik politikalar yürütmemiz gerekiyor. O yüzden iki bin yirmi dört yılında emekliler yılı ilan edildi Göksu Hanım. Hı hı. Bunun yelpazesinin genişlemesi gerekiyor. Yani bu yelpazenin içinde neler vardı? İşte emeklilerin en fazla alım yaptığı ürünlerde indirimler. İşte kargo şirketlerinde yüzde yirmi indirim. Kurban, geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda yine emeklilerimiz kullandı. Ee, şehirler arası otobüs firmalarında yüzde yirmi ila yüzde yirmi beşlik bir indirim var. Yine hava yollarında indirim var. Daha çok emeklinin alım yaptığı işte tanzim marketler olabilir, kooperatif marketler olabilir.
Buradan devam edelim mi? Marketler ve gıda demişken aslında emeklinin e, daha da adını genelleştirelim, dar gelirlinin e, asgari ücretli en çok e, aslında e, kullandığı marketler ve gıda. Şimdi Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü gıda fiyatı verilerini paylaştı ve bu verilere göre dünyadaki fiyat artışı yüzde altı nokta yedi iken Türkiye'deki fiyat artışı kırk üç nokta altı, yani arada İki kat değil, neredeyse yedi katlık bir, sekiz katlık bir fark var. Bu çok ciddi bir oran. Dünyada böyle bir artış varken bizde neden bu oluyor? Uzun bir süredir konuşuyoruz gıdadaki enflasyonu ama marketlerdeki durum e, hepimizin gündeminde. Bugün bir liraya aldığımız bardağı ertesi gün aynı fiyata bulmak imkansız ve vatandaş market market geziyor. En uygununu bütçesine, hatta e, alışkanlıklarından da vazgeçip daha da farklı ürünlere yönelmeye çalışıyor. Bazen de hiç almıyor.
Evet.
Dolayısıyla buradaki konu artık nedir? Gıdadaki ahlaki sorun bu fahiş fiyattaki.
Özellikle hem gıda hem de ekonomik anlamda e, terörle mücadele kanunu kapsamında düzenleme yapılması gerekiyor. Ve ekonomik terör kavramının artık ülkemizde yer etmesi gerekiyor. Çünkü devletimiz her ne kadar düzenleme yapıyor olsa da, emekli maaşlarını, memur maaşlarını, asgari ücret ne kadar artırılıyor olsa da biz bu gıdayı engelledikten sonra herhangi bir mücadelede başarı elde edemeyiz. Bakın e, dünyadaki artış altı nokta yedi iken Türkiye'deki artış kırk üç nokta altı.
Sayın Bayram, şunu bir netli
Maalesef dünyanın ortalamasında bir miktar biz yükseltmişiz.
Şunu netleştirebilir miyiz? Biz gıda konuşunca sanki tek bir başlık üzerinden konuşuyormuş gibi insanlar e, o kadar çok soru ve o kadar çok e, mesaj geliyor ki özellikle sosyal medyadan ve e, bize artık e, D M kutularımız doluyor bu başlık açıldığı andan itibaren. C N N Türk e, de bu başlığa özellikle kıymet veriyor. Şimdi e, ama şunu sormak istiyorum size. Biz gıdayı konuşuyoruz fakat hayatın her kaleminde gıda ile eş orantılı, yani bir baz etkisi yaratarak artıyor değil mi? E, tekstil e, veya kullandığımız her şey, yaşam alanımızdaki e, sosyal aktivitelerimize varıncaya kadar artık bir restoranda, bir kafede oturmak bile e, en azından eskiden, evet eskiden daha sık yaptığımız aktiviteler şu anda çok daha aza indirgendi ve hiç yapmadığımız bile olur.
Maliyetli hale geldi.
Dolayısıyla bunun bir baz etkisi olduğunu e, düşünerek mi konuşmak gerekiyor burada?
Kesinlikle restorandan örnek verdiniz, oradan başlamak istiyorum. Restoranlarda sandalye başı maliyet yapılır. Yani sandalyeye göre bir fiyatlandırma yapılır lüks restoranlar özellikle. Şu anda görünen o ki lüks restoranlarda sandalye sayısı azaldı. Neden? Aslında bu fiyat artışları kendilerine döndü. Yine marketler de aynı şekilde olacak. Bakın bir zincir market bu sene zarar açıklayacak. Ve en fazla büyümeyi gerçekleştiren zincir market bu.
Zarar ediyorlar mı?
Yani bu sene zarar açıklayacağını <laughs> öğrendik. Yani daha önceki dönemler tabii zarar etmemiş olabilir. Ancak hem zincir market yapılanması hem diğer yapılanmaları tekrar gözden geçirmek gerekiyor. Tabii gıda, biz neden gıda öncelikle konuşuyoruz? Bir sabit gelirli, dar gelirlinin en fazla harcama yaptığı kalem zaten gıda. Yani maaşının en az yüzde ellisi zaten gıdaya gidiyor. Yani gıdadaki artışlar ücret artışlarının gerisine kalabiliyor. Şey, önünde kalabiliyor. O yüzden aldığı maaş önemli bir kısmını gıdaya harcayan bir kişi daha evi kiraysa kira ödeyecek. Kiradaki enflasyon problemi hala aşamadık. Çünkü Ocak'taki yenileme oranı yüzde elli sekiz nokta elli bir. Bakın yıllıktaki enflasyon yüzde kırk üç ama kira artışımız hala yüzde elli sekiz nokta elli bir. Birikimin etkisi olduğundan kaynaklı. Gıda ile alakalı mücadelenin bakış açısı biraz daha değişmeli. Devletimiz de her ne kadar işte oransal zamlar yaparsak yapalım, oransal zamlardan ziyade alım gücünü artırmanın daha önemli olduğunu zaten bahsediyor. Ve son yapılan yüksek oransal zamlardı bunlar bütün ücretlere. En düşük emekli maaşını ayırıyorum. Çünkü en düşük emekli maaşının yeri milli gelir daha arttıkça, şimdi on beş bin dolarlar seviyesindeyiz, yirmi bin dolarlar seviyesine arttıkça en düşük emekli maaşı asgari ücrete yakınlaşabilir, eşlenebilir demiyorum. Burada gıda ile alakalı yöntemimizi farklılaştırmalıyız. İşte sebze ve meyve üretiminde altmış bir bin ton yıllık üretimimiz var. Sebze dördüncüyüz dünyada, e, meyvede altıncıyız. Dünya sıralamasında üretim olarak üst sıralardayken neden gıda fiyatları artıyor? İşte tarlada üretilen bir ürünün hemen iki kilometre ötedeki bir markette Türkiye çapındaki fiyattan satılması bir sorun mu? Yani eğer bir mal üretiliyorsa malın kaynağında daha ucuz olmamalı mı? Daha ucuz olmalı. Ama o mal Antalya'dan İstanbul'a geliyorsa İstanbul'a biraz daha pahalı olur. Çünkü neden? Nakliye işin içine giriyor, aracılar işin içine giriyor. Ama zincir market Türkiye çapında fiyat belirlediği için Antalya'daki fiyatıyla İstanbul'daki fiyatı aynı. Yani bahçenin iki kilometre ötesinde de olsa, yanı, yanı başında da olsa o meyveyi daha pahalı yiyorsunuz.
Tekelleşme dediğimiz artık sistem Türkiye'de.
Evet.
Biz neden bu sorunu yaşıyoruz Sayın Bayram? Ee, şimdi şunu da konuşuyoruz, altını çizelim. Ee, sabit fiyatı uygulamasını bazı kalemlerde, bazı e, en çok kullanılan ürünlerde e, dünyada getiren ülkeler var.
Getirilebilir.
Bunu getirsek mi getirmesek mi tartışması da oldu. İşte orada o zaman e, şu da tartışıldı: serbest piyasaya müdahale. Bu da olur mu olmaz mı diye.
Kara borsa da olur.
E ama şimdi de serbest, e, eğer bunu cezai yaptırım gelmezse serbest piyasa kendi tekelleşiyor ve kendi sabit fiyat uygulaması yapıyor. Ve kendi istediği fiyattan belirliyor. O zaman da e, tüm <laughs> piyasaya müdahale oluyor. Sizin söylediğiniz gibi Antalya'da da aynı, e, İstanbul'da da aynı fiyat.
Şimdi gıda ile alakalı iki boyut var Göksu Hanım.
Ve çok da yüksek bunun.
İlk boyutu hal ve perakende yasası. Yani hal ve perakende yasasını hallettikten sonra eğer gıda fiyatlarındaki enflasyonu hala önleyemiyorsak o zaman zincir marketlere döneceğiz. Özellikle hal ve perakende yasasının geldikten sonra fiyatlar biraz daha kontrol altına alınabilir. Çünkü
Ne yapılabilir o yasada? Yani ne e, en başta alınması gereken önlem nedir hal ve parakende yasasında?
özellikle ben bir çiftçi çocuğuyum. Ailem çiftçi. Yani hem iki dedem de çiftçiydi. Biz artık memurluğu seçtik. Daha sonra özel sektördeyiz. Burada bizim ürettiğimiz ürünü oradaki aracılar gelir kamyonuyla yarısı peşin yarısı vadeli bir şekilde alır gider. Ama bunu alırken fiyatları biz belirlemeyiz. Oradaki kişiler belirler. Bunun için kooperatifleşme denendi Türkiye'de. Ama ko- kooperatifleşmedeki vergi sorunları ve diğer sorunlar kaynaklı bu yapılamadı.
Öncelikle bir fiyatın mevsimsel üç günde bir, beş günde bir odaların bu fiyatı belirlemesi gerekiyor bir mala ilişkin. Çünkü maliyetler belli. Ona uygulanan zirai ilaçlar belli. Hı hı. İşçilik ücretleri belli, su sulama ücretleri belli. Bununla beraber bu tarladan çıkış fiyatı az çok belirlenebilir. üç gün içinde, beş gün içinde, on günlük bir fiyat tarifesi açıklanarak nasıl asgari tarife varsa. Daha sonrasında da toptancıya gelecek fiyat ve hale gelecek fiyat belirlenip haldeki aracılık oranları sabitlenebilir. Daha sonrasında eğer bir fahiş artış varsa dönüp o zaman diğerlerine bakacağız. Hmm. İşte zincir marketler ne oluyor? İşte nakliyesini artık kendisi yapıyor. Tarladan kendisi topluyor. Kendi marketine kendisi getiriyor. Bütün reyonuna kendisi koyuyor ve fiyatı baştan aşağı kendisi belirliyor.
Evet. Peki.
İşte bu da maalesef gıda enflasyonu sebep veriyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Muhammet Bayram'a katkılarından dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Ekonomist Muhammet Bayram stüdyo konuğumuzdu.